Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün bizim Ali ile video çekeceğiz. Hastaneden Cuma günü çıktı, geçen Cuma günü. Sağlık durumu iyi. Kendine soralım bakalım durumu nasılmış. Kanka durumun nasıl?
Durum şu an iyi gibi, hani bozukluk bir şey yok. Yeme içme her şey iyi. Yani düzenbaz bir şey yok yani, iyi yani.
Aynen arkadaşlar, duydunuz, durumu iyi. Tabii konuşması biraz işte boğazı delindiği için konuşmasında biraz sıkıntı çekiyor. Ama gittikçe düzeliyor. Şu anda herhangi bir sıkıntısı yok. Ağrısızı falan bir şey yok galiba, değil mi?
Şu anlık yok yani. O hantallık var hani çok fazla yatmadan ama haricinde bir şey yok yani.
Aynen, yani 2 ay yatan insan yürümeyi bile unutur derler. Gördüğünüz gibi durumu bu arkadaşlar. Sağlığı yerinde, Allah'a şükürler olsun. Bir daha motora binme durumun olur mu kanka?
Şu an olmaz gibi yani. Olabilir, niye olmasın, sonuçta motor yani. Biner gidersin icabında da.
Ama şimdilik niyetim yok diyorsun ya. Motorunu sikeyim artık, 2 tane kaza yaptın yani. Bundan sonra da binme amına koy.
Ya binme diye bir şey yok yani şu an. İlla hani olsun bineyim falan diye bir şey yok yani.
Aynen. Allah'ın dediği olur diyorsun yani.
Yani.
<laughs> Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi Aliciğimin durumu iyi. Şimdilik. Şimdi arkadaşlar mevzuya devam edelim. Ali'yi gördünüz. Şimdi bu bugün Instagram'a belki attığım videoda. Şimdi bu sabah <clears throat> Instagram bir açtım, 150 tane mesaj. Dedim ki ulan bunların hepsine cevap vereceğim amına koyayım, tamam mı? Yani kıllık yapacağım dedim, hepsine cevap vereceğim. Biri form analizi diyor, biri bilmem ne diyor. Ya bir cevap yazıyorum, adam bir daha yazıyor. Cevap yazıyorum, bir daha yazıyor. Ya bir saat, 2 saat, sabah 7'den 9'a kadar yemin ediyorum yarısını anca cevap verdim. Yani bu şimdi 2 saatim 3 saatim gidiyor bu işte. Yani bazıları kafa yapıyor, bazıları taşak geçiyor, anlıyor musun? Biri diyor işte köpeğime protein versem nasıl olur bilmem ne falan filan. Bundan sonra arkadaşlar Instagram'da kesinlikle kimseye cevap vermeyeceğim. Uzaktan eğitim, ben yeminimi tövbemi bozdurdunuz. 100 lira yatıracak abi. Ben IBAN'a atacaklar. 100 lira karşılığında muhabbet ederiz, sohbet ederiz. Arkamda da Atakan dallaması var.
Tövbemi bozdum. Biri nasıl diyor 50 liraya pazarlık. <laughs>
Aynen. Yavşan biri de diyor ki 50 liraya pazarlık ediyor. Ulan zaten 100 lira amına koy. <laughs> Anlıyor musun? 50 lirası ne yani?
Bundan sonra böyle arkadaşlar. Ha diyeceksiniz ki hocam sen uzaktan eğitime karşıydın. Yine karşıyım abi. Ha, almak isteyenler de bana devamlı soru soranlar da verecek 100 lirayı. Biz de en azından yani bu tutarsa nakliyeciliği de bırakıp bu insanlara zaman ayıracağım. En azından boşuna konuşmamış olacağım veya o boşuna soru soranları da engellemiş olacağım. Olay bu arkadaşlar. Instagram'a kesinlikle hiçbir şekilde cevap vermeyeceğim kimseye. Sadece bakacağım, adam uzaktan eğitim almak istiyor. Atacağım bilgileri. Artı buradan da söyleyeyim. Instagram'dan veya Instagram'dan bana yazanlara IBAN numarası atıyorum. IBAN'a 100 lira yatırıyorsunuz. Kadir Özkaraaslan adına. Ben size telefon numarası atacağım. WhatsApp'tan görüşmeye başlayacağız arkadaşlar. Ha bu içeriğinde ne olacak? Bazıları soruyor. İçeriğinde ne olur bunun? Antrenman programı, beslenme programı. Ha adam der ki ya benim sporla alakam yok da arada bir seninle muhabbet etmek istiyorum. Ona da okeyiz abi. Sıkıntınız olur. Hani bazıları diyor ya, hocam moralim bozuk intihar edeceğim amına koyayım. Ben sana adam şimdi gidiyor 1000 lira veriyor, tamam mı? Ne diyordular Atakan şeye? Psikoloğa. Ben size 100 liraya psikoloji yemin ediyorum var ya. İntihar, %100 intihar etmeyi düşünen adam amına intihardan vazgeçip hayata daha çok bağlanacak. Anlattığım mevzularla hayat tecrübemizde isterseniz spor, isterseniz hayat tecrübesi, isterseniz her türlü şekilde uyacak yani. Söyleme sahip. Gerçi söylemesi de ayıp değil de laf olsun diye diyorum. Yanlış mı konuşuyorum Ali'ciğim?
Şu an doğru.
Yani şimdi Ali yapı olarak eski haltercidir benim çocuk. Milli halterci. Ama halterde pek seven bir insan değildi. 3-5 tane Türkiye şampiyonluğu var. En son 170 kilo yapmıştın galiba Rize'de Türkiye şampiyonasında.
Evet.
Yani o zaman da yani 67 kiloydu. Şimdi bazıları diyor ki ya hocam ağır kaldıramıyoruz. Bu 13-14 yaşındayken ilk yarışmasında 80 kilo silkme yapmıştı. Yani çalışırsan olursun. Ha, eski bir motosiklet kazası geçirdi. Halter hayatı da bitti. Ki 2-3 senede bu maaş almıştı Ankara Aski'den. Halter takımında olduğu için. Yani spor olarak yaparsınız. Muhabbet olsun diye uzaktan eğitim alırsınız. Yani her türlü şeye açığız. Atıyorum nakliyecilik piyasası nasıldır? Benim çünkü her şeyden haberim var, tamam mı? Diyeceksiniz ki hocam yani her şeyden amına koyayım bir adamın haberi olur mu? Olur abisi. Ben birçok şeyi araştırıyorum. Öyle işe giriyorum. Ben bu nakliyecilik işine girmeden birçok işi araştırdım. Tarttım, ölçtüm. Ondan sonra girdim. Olay bu arkadaşlar. Bilmiyorum. Yani bu videoyu da size Ali'nin sağlığını göstermek için, ilgilenenler için şey yaptım. Sağlığı yerinde, bizim de sağlığımız yerinde.
Olay bu arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Uzaktan eğitime katılmayı düşünenler için herhalde bir tekrar bilgiyi vereyim. Instagram'dan bana yazıyorsunuz. İBAN numarası atıyorum. Kadir Özkaraaslan adına 100 lira yatırıyorsunuz. Ki bu da 20 kişideydi ama şu anda 20'yi geçti 2 saatte. Bunu bir aya çıkardım arkadaşlar. Muhabbet, sohbet, spor, program, beslenme artık aklımızın erdiği kadar ki aklımızın erdiği kadar değil. Biz de bu işi biliyoruz birçok dallamanın yanında. Herkese hayırlı günler. Bu arada Instagram adresim Kadir Hoca. 19 bin abonem var. Çakma şeylerde çok açan var. Ona göre teyit ederiz şeyi. Ona göre mevzuya her şeye herkese de IBAN atmayın. İyice emin olduktan sonra atın. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.